Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Azra ve Sıla var. Ee, bu zorlu karantina günlerinde e, babam onların moral olsun diye LOL sürpriz almış. Ee, hazırsanız açmaya başlayalım. Evet Sıla'cığım sen de al. Azra'cığım oradan değil ama. Bak şuradan, bak şu fermuarın başladığı yerden.
Buradan. Hayır abi, buradan değil.
Oradan değil mi?
Şuradan.
Hani şuradan çek, aç Sıla'cığım sen de. Bak yamuk açıyorsun.
Ben yırttım yani.
Şu çizginin üzerinden.
Hı hı, tamamlar. Ve ben yırttım abi.
Bak şu şekilde.
Ve tamam. Arkadaşlar abi bana pembe çıktı.
Dur bak Azra dur. Bir dakika Azra. Heh.
Ya.
Aynen aç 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 aç. Bir dakika Azra.
Pembe.
Sıla'nınkini bekleyelim. Dur Azra'cığım kız.
Tamam.
Tamam. Şimdi şuradan galiba. Aç Azra, aç Sıla.
Açamadım.
Neredenmiş? Hmm.
Heh.
Nereden?
Buradan. Heh.
<laughs> Bir de şurada var bir tane.
Hı.
Hmm.
Heh. Evet, ben açmayı başardım.
Azra'cığım şimdi Sıla'yı bekliyorsun. Hmm. Hmm.
Ee.
Şimdi bir dakika. Sıla'nınkini bir türlü açamadık.
Açın.
Arkadaşlar. Heh. Açtı Sıla. Aferin. Soy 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 soy.
Lan
Aferin.
şimdi açacağım.
Şimdi Şimdi dur bir dakika Sıla.
Hayır.
Sırayla gidiyoruz.
Uf.
Ve bir dakika sırayla açıyoruz.
Bu ne?
Aa! Aç bakalım. Paketten açalım. Buradan mı?
Ne?
Aç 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 aç. Arkadaşlar bakın babam Azra'ya ne almış. Aç Sıla'cığım sen de.
Eh.
Oradan açma bak şurada boşluk var. Nerede? Ha? Şuradan. Açtın mı?
Aynı be.
Vay, Sıla'ya da çıktı. Sıla'ya da daha farklı bir bebek çıktı. Şöyle, şöyle şuradan.
Olsun. Belki de o taraftandır.
Eh.
Bir daha bir bakalım. Buldun mu? Yardım edeyim mi? Bir bakalım. İşte buldum.
Burayı bir yere benzetemedim. Ama burayı su birikintisine benzettim.
Biraz. Al aç bakalım. Vay, Sıla'nın bebeği de çok güzelmiş. Yani tişörtü. Şöyle tutalım. Gel bakayım. Çok güzel oldu Sıla'ma. Şöyle koyalım tişörtlerimizi. Şöyle. Evet, şöyle birazcık daha çekelim. Tam gözüksün kamerada. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Azra'm da Sıla'm da çok mutlu oldular. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.